Merhabalar, Evde Yemek kanalından herkese merhaba. Sizleri bugün el açması ıspanaklı gözleme börek yapacağım. Önce mayalı hamurumu yoğuracağım. Daha sonra pişmiş ıspanaklarımı, sade ıspanaklarımı merdanemle açıp arasına koyup tavada saç misali pişireceğim. Şimdi öncelik hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Malzemelerimi sayayım. altı su bardağı un, bir kaşık maya, içine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Mayamı böyle donuk olduğu için böyle biraz ezdim. Rendelemek zorunda kaldım. Siz de öyle taktiği yapabilirsiniz. Su olarak da üç su bardağı ılık su, yanına yedek koydum. Sıvı yağ, yağlamak için de sıvı yağ açtıktan sonra şimdi ilk olarak bu unumun içinde biraz tuz ve şekeri buraya koydum. Şimdi yapılışına başlıyorum. Mayamı ekleyeceğim. Suyumu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Mayamı döktüm. Ilık suyumu yavaş yavaş döküyorum. İlkini koydum içine karışsın diye. Diğer suyumu yavaş yavaş dökeceğim. Bir bağ ıspanağı kavurdum doğrayıp. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Böyle. Evet, mayalı ham börek hamurumu yoğurdum. Şu an hamurum dinlenecek. Bir yarım saat kadar dinlenecek. Dinlendikten sonra merdanemin yardımıyla açıp tavada saçta böreğimi yapacağım. Akşam iftar için çayın yanına güzel bir börek yapıyorum. Şöyle ıspanaklı el açması. Siz de bu tariften yapabilirsiniz. Evde Yemek kanalına girip abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Abone olduktan sonra nice güzel tariflerimle buluşabilirsiniz. Birazdan biraz hamurum bekleyecek. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.